Fethiye Devlet Hastanesi'nde yapılan test sonuçlarına göre hemen her gün 15-20 pozitif vaka tespit edilirken Cuma günü 22 pozitif vaka görüldü. Devlet Hastanesi'nde 8'i yoğun bakımda olmak üzere 48 pozitif hastanın koronavirüsten dolayı tedavi edildiği, 30-35 temaslı vakanın da evde tedavi altında tutuldukları öğrenildi. Bu arada Fethiye'de İlçe Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı filyasyon ekiplerinin takip ettiği hasta sayısının 200'ü aştığı ileri sürüldü. Fethiye ve Seydikemer ilçelerinde Covid-19'dan son 1,5 ayda 15 kişinin vefat ettiği bildirildi. Ülkemizde ve tüm dünyada Covid-19 vaka sayısı artarken, Fethiye ve çevresinde de artışın hızla devam ettiği kaydedilirken, bölgemizde vaka sayılarında artışın önlenebilmesi için vatandaşların koronavirüs tedbirlerine mutlaka uymaları isteniyor. Fethiye'de okullarda da bazı öğretmenle öğrencilerde Covid-19 testlerinin pozitif çıkması üzerine izole altına alındıkları da belirtildi. Çeşitli okullardaki yaklaşık 8 öğrenciyle 5 öğretmenin test sonuçlarının pozitif çıkması üzerine tedavi altında oldukları kaydedildi. Sağlık Bakanlığı'nın Hayat Eve Sığar uygulamasındaki riskli bölgeler FETHİYE'DE her geçen gün artarken hemen hemen bu riskli bölgelerin giderek genişlediği ifade edildi.